Evet.
Hala kızgın mısın? Biliyorum bir şey demeyeceksin. Şunu da biliyorum ki beni ilk gün nasıl seviyorsan öyle seviyorsun. İnan bana ben de seni çok sevdim. Ama sana duyduğum o güven nasıl sarsıldı ben de hiç bilmiyorum. Şüphelerim ve duyduğum güvensizlik beni senden uzaklaştırdı. Bizi öyle ayırdı ki ben hala gözlerinin içine bakamıyorum. Ben öylece karşına geçip unutmanı söylemeyeceğim. Ama iman tekrar başlayabiliriz. Kendimiz için değilse de doğacak çocuğumuz için bunu yapabiliriz. Ben senden sadece son bir şans istiyorum. Bana bir şans daha verir misin?
Bunlar sadece senin suçun değildi. Ben de suçluyum. Başında her şeyi seninle paylaşmalıydım.
Eğer sen de razıysan aramızdaki bağı güçlendirebiliriz.
Hadi kahvaltını et.
Bir şey değil mi? Kendini tuzağa düşürdün. Kurtulmak için adamın cebini parayla doldurman gerekecek.
O aptal adam kiminle uğraştığını bilmiyor.
İman için o kadar plan yaptın. Ama sonucuna bak. Ağlara dolanmış gibisin.
Benim için bu sorundan kurtulmak çocuk oyuncağı.
O kadar kolay değil. Korkudan evine gidemedin.
Korkudan değil Umeyr. Şu anda annem Maha'nın düşük yapması yüzünden çok üzgün. Önce bunu bir unutsun. Şikayet ve nasihatlarını dinleyecek halim hiç yok.
Peki Pervez ne olacak?
Ölümün gölgesi onun üzerinde dolaşıyor.
Yine yaramıza tuz basmaya mı geldin?
Necma lütfen. İzin ver Maha'yı bir göreyim. O çok zorluk yaşadı. Onun için gerçekten endişeleniyorum.
Eğer endişelenmiş olsaydın Maha bu halde olmazdı. Sen ve serseri oğlun.
Anne.
Bana istediğini söyleyebilirsin. Çocukların hatalarını anneler ödemek zorunda. Ahmer'in yaptıkları o kadar kötü ki özür bile dileyemiyorum.
Bilmiyorsun. Maha Ahmer yüzünden çok fazla incindi.
Bunun farkındayım.
Ahmer ona zalimce davrandı. Kızımın tek suçu onu sevmek miydi?
Affet beni canım. Senin için hiçbir şey yapamadım.
Anne, sonunda her şey bitti.
Canım, güçlü olmalısın. Zaten sağlığın tam düzelmedi.
Onun benim sevgime ihtiyacı yoktu. Bana ihtiyacı yoktu. Hatta çocuğumuza bile ihtiyacı yoktu.
Ben senden Ahmer'in tavrı için af dilemek istedim. Sana her ne yaptıysa bunun için çok utanıyorum. Bunu hiç düşünmezdim. Benim oğlum nasıl birinin hayatını mahveder?
Senin hiçbir suçun yok teyze.
Bu benim suçum. Çocuklarını düzgün yetiştirmek anne babanın sorumluluğudur. Doğruyla yanlış arasındaki farkı öğretmek. Ben bunu başaramadım. Maha'ya haksızlık etti. Daha da önemlisi sana iftira attı. Ben o zaman bile onu durduramadım. Ama şu konuda için rahat olsun. Bir daha asla seni incitmeyecek.
Ben de bunu istiyorum. Kendimi geçtim, Ahmer ileride başkasına zarar vermesin.
Sen çok iyisin İman. Seni parçalayan birini bile affedebiliyorsun. Keşke Allah bana senin gibi evlat verse. O zaman gurur duyardım.
Benden özür dileyip beni utandırma lütfen teyze.
Çok iyi bir karaktere sahipsin canım. İçinde ve kalbinde kin duygusu yok. Her zaman mutlu ol. Huzurlu ol. Ben artık gideyim.
Kendine iyi bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.